Evet, merhaba çocuklar. Bugün de Ö sesiyle ilgili iki metin okuyacağız sizlerle birlikte. İlk metnimize geçelim o zaman. İlk metnimiz önlük. Önlük. Heceleyerek okuyorum. Öykü. Kutuya. Önlük. Koy. İki. Önlük. Koy. İlk. Önlük. Onun. Önlük. İle. Okullu. Ol. Evet, şimdi hızlıca okuyorum. Önlük. Öykü kutuya önlük koy. İki önlük koy. İlk önlük onun. Önlük ile okullu ol. Evet çocuklar, şimdi ikinci metnimize geçiyoruz. Evet, ikinci metnimiz menü. Menü. Evet, menü. Lokantaya menü koy. Menüyü oku. Önal. Önal. Etli. Ekmek. Ye. Evet, bir daha okuyalım arkadaşlar. Menü. Hecelemeden hızlıca. Lokantaya menü koy. Menüyü oku, Önal. Önal, etli ekmek ye. Evet, bir daha okuyorum. Menü. Lokantaya menü koy. Menüyü oku, Önal. Önal, etli ekmek ye. Evet çocuklar, bugün de iki metin çalışmasıyla birlikteydik. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım lütfen. Hoşça kalın.